Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi beş belediye başkan adayları son açıklanan Gelik Belediye Başkan adayı Burhan Sezgin'le tamamlandı. C H P'nin yirmi beş belediye başkan adayı şöyle: Zonguldak İli Belediye Başkan adayı Tahsin Erdem, Ereğli Belediye Başkan adayı Halil Posbıyık, Kozlu Belediye Başkan adayı Altuğ Dökmeci, Beycuma Belde Belediye Başkan adayı Aytekin Çakmaklı, Ormanlı Belde Belediye Başkan adayı Cevdet Ertürk, Alaplı Belediye Başkan adayı Nuri Tekin, Çaycuma Belediye Başkan adayı Bülent Kantarcı, Saltukova Beldesi Belediye Başkan adayı Alim Genç, Perşembe Beldesi Belediye Başkan adayı İsmail İnam, Bakacakkadı Beldesi Belediye Başkan adayı Oktay Albuz, Çaydeğirmeni Beldesi Belediye Başkan adayı Murat Çakır, Nebioğlu Beldesi Belediye Başkan adayı Çetin Verim, Kandilli Beldesi Belediye Başkan adayı Mustafa Aydın, Muslu Beldesi Belediye Başkan adayı Fırat Kabadayı, Çatalağzı Beldesi Belediye Başkan adayı Adnan Akgün, Gelik Belediye Başkan adayı Burhan Sezgin, Elvan Pazarcık Beldesi Belediye Başkan adayı Hasan Şeker, Karaman Beldesi Belediye Başkan adayı Mustafa Kalaycı, Gökçebey Belediye Başkan adayı Vedat Öztürk, Devrek Belediye Başkan adayı Çetin Bozkurt, Kilimli Belediye Başkan adayı Erol Sarıal, Çaycuma Karapınar Belde Belediye Başkan adayı Hakan Toprak, Alaplı Gümeli Belde Belediye Başkan adayı Erdoğan Şen, Çaycuma İlçesi Filyos Belde Belediye Başkan adayı Erol Acar, Ereğli Gülüç Belediye Başkan adayı Mehmet Göktekin.